Yeniden merhabalar. Kucak dolusu sevgilerimle geldim. Karşınızdayım. Bugün de sevgili e, boğa burçları için buradayım. Evet boğalar, yine güzel muhteşem bir fincanla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olabilirsiniz. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Bu benim fincanımın içi arkadaşlar. Çok güzel, e, temiz bir aydınlığınız var arkadaşlar. İçinizdeki bütün sıkıntılar artık yavaş yavaş akıp gidiyor. E, şöyle söyleyeyim ben, e, bir uzun yol düşünüyorsanız tatil amaçlı bu ayda gidebilirsiniz arkadaşlar. Bütün kapılarınız açık. Şurada da iki tane güzel kuşunuz var. Size haber getirecek arkadaşlar. Ve sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Muhtemelen aklınızdaki kişi bir adım atacak ve siz çok sevineceksiniz sevgili boğa burçları. Şöyle söyleyeyim ben, e, ikili görüşmeleriniz var. Bir de büyük bir deveniz var. Devletle alakalı bir işiniz varsa bu ikili görüşmeden sonra e, devreye girecek arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Yani siz iki kişi böyle karşılıklı oturup konuşacaksınız. Bu konuşmadan sonra devletle alakalı işiniz güzel sonuç verecek sevgili boğa burçları. Burada da güzel bir hamile kadın var. Uzun zamandır eğer e, bebek sahibi olamıyorsa bakın uzun bir tedaviden sonra e, bir müjdeli haber gelecek arkadaşlar. İkiz bebek haberi gelebilir arkadaşlar bu güzel bayana. Bir tane çeşmeniz var, artık akar vaziyette. Bakın çeşmeniz yavaş yavaş akıyor arkadaşlar. Ee, siz artık muradınıza eriyorsunuz. Ee, istediğiniz yerlerden iş haberleri geliyor, olumlu sonuçlar geliyor. Yani istediğiniz paralar geliyor arkadaşlar. Yani bu dönem şans sizden yana olacak. Ee, bugüne kadar verdiğinizin emeklerin karşısını alacaksınız sevgili boğa burçları. Bakın bir erkek e, resmi bayraklı bir yerde, e, çok uzun boylu değil, çok kısa boylu da değil, orta boylu bir erkek. Siz sanki böyle var ya banka gibi bir yere gideceksiniz bir işleminizi yaptırmak için, e, bekar arkadaşlar. Sanki burada bu erkekle tanışacaksınız ve kaynaşacaksınız. E, böyle var ya sonra bu erkek size e, çıkma teklif edecek. İkinci, üçüncü gidişinizde çıkma teklif edecek ve karşılıklı oturup e, bir yerde konuşacaksınız. İnşallah her şey sizin gönlünüz, gönlünüzce olur diye düşünüyorum sevgili boğa burçları. Böyle var ya kara kara düşünen biri var. Böyle oturmuş kara kara düşünüyor. Bu bir erkek. E, sizi kırdı mı, üzdü mü, incitti mi bilmiyorum. O kadar kara düşünüyor ki e, böyle var ya sanki siz ona böyle var ya zamanında çok iyilik yapmışsınız. E, ama bu kötü anlamış. E, her şeyi kötüye yormuş. Verdiğiniz emekler hep boşa gitmiş zannediyorsunuz ama bu insan çok pişman olmuş. Geri size dönüş yapacak, gelecek ama e, gelecek yüzü de yok. Eğer siz ona tekrardan bir ışık yakarsanız gelecek arkadaşlar. Bakın burada da Çok güzel bir kuşunuz var. Bu kuş yani e, nasıl desem böyle uzak yerlerden haber getirecek size. Sanki böyle var ya elinizde bir takım evrak, sanki böyle var ya resmi yerlere çok gidip gelişiniz var. Bu gidip gelmelerden sonra böyle ev, elinizde büyük bir dosya oluşuyor arkadaşlar. Bu dosyayı hazırladıktan sonra artık yurt dışı bağlantılı mı bilmiyorum ama güzel bir haberiniz var ve bu haber size gelecek arkadaşlar. Siz zaten böyle bir haber bekliyormuşsunuz. O haber de inşallah gelecek mi? Evet, gelecek. üç odalı bir eve geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç. üç odalı bir eve geçiş yapabilirsiniz. Ee, şu anki eviniz çok küçükse daha geniş, mütevazi bir eve geçiş yapabilirsiniz ki bu evin etrafı bakın çevrili. Yani böyle nasıl desem e, böyle bahçeli bir ev. Yani geniş, güzel bahçeli bir eve geçebilirsiniz. Hatta e, kedi köpek de alabilirsiniz sevgili boğa burçları. Hadi bakalım. Her şeyin hayırlısı diyelim. İçinize akıttığınız birçok gözyaşı var arkadaşlar. Bakın hala akıyor. Yani böyle var ya sanki sizi kıranlar, üzenler, e, sanki ne bileyim e, sizi inciten insanlar artık e, pişman olmuş bir özür dilemeni düşünüyorlar. İkişer tane de dileğiniz var arkadaşlar. Bu dilekleriniz de olacak mı? Evet, olacak. Biraz daha zamanı var ama e, öyle bir dileğiniz var ki bu parayla alakalı arkadaşlar. E, bu para her neyse siz bunu kazanacaksınız. Yani bu para sizin elinize gelecek, gelmeyecek değil. C harfli bir insanla bir görüşme yapacaksınız e, ve beraber bir iş yapacaksınız. Ortaklaşa bir iş ve getirisi çok güzel bir iş olacak bu da arkadaşlar. Yalnız burada da bir düşmanınız var. Bakın böyle e, içten içe size fesatlık besleyen bir kişi. Siz bu kişiyi aslında tanıyorsunuz. E, yalnız e, o insana dokunamıyorsunuz. Yani bu tür şeyleri dokunduramıyorsunuz. Hayır, bu insan yapmaz etmez dediğiniz her ne varsa bu insan yapıyor. Bu insan bir bayan, uzun boylu, esmer bir bayan. Bu insan size içten içe kötülük sarf ediyor sevgili arkadaşlarım. P harfi çok net çıkmış. P harfinin yanında Y harfi çok net çıkmış. sekiz rakamı çıkmış. Bu ayın sekizinde, yani sekiz gün içerisinde arkadaşlar, bugünle beraber sayın, ya sekizinde ya da sekiz gün içerisinde aklınızdaki kişiden bir haber var. Bu haberi size verecek arkadaşlar. Yalnız Ee, siz o kadar kötü olmuşsunuz ki bakın yaklaşık dokuz aydır gözyaşı döküyorsunuz. Bu döktüğünüz gözyaşları artık sonuç verecek arkadaşlar. Ya bu insan gelsin de hayatıma girsin de ne oluyorsa olsun dediğiniz bir döneme giriyorsunuz ve bu insandan sekiz gün içerisinde veyahut da ayın sekizinde size bir haber gelecek ve siz çok sevineceksiniz. Yani öyle bir sevineceksiniz ki var ya, gerçekten böyle var ya, oturduğunuz yerde ağlayacaksınız. Bir tane yılanınız var. Bu bir düşman. Yani siz bu insanı tanıyorsunuz. Beraber çalışıyorsunuz, beraber yiyip içiyorsunuz, aynı ortamda bulunuyorsunuz, aynı iş yerinde çalışıyorsunuz. Ee, bu insan böyle yılan gibi fırsatını buldukça sokuyor. Fırsatını bul-, buldukça sizi eziyor. Yani siz bu insanı aslında tanıyorsunuz. Bakın beraber yiyip içtiğiniz, beraber çalıştığınız, e, beraber aynı ortama girdiğiniz, e, bir insan bu. Bayan erkek hiç fark etmez. İzleyenim cinsiyetine göre değişir. Siz bu insanı tanıyorsunuz ve bu insan size kötülük yapa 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 en son siz öğreneceksiniz. Bu dönemde şöyle bir şey daha söyleyeyim. Alışverişe gidebilirsiniz. Böyle klas pantolonlar, gömlekler, e, sonra ne bileyim saç stilinizi değiştirebilirsiniz. Bir kuaföre gidebilirsiniz. Saç stilinizi değiştirebilirsiniz. E, yeniliklere açık olun arkadaşlar. H harfi ve yanında A harfi yani, e, çok net çıkmış. Bu, bu insanlarla bağlantılı görüşmeleriniz de var. Bayağı bir yoğun bir telefon trafiğiniz var arkadaşlar. Sanki böyle var ya, sürekli telefon elinizde. Onu kapatıp onu açıyorsunuz. Onu kapatıp onu açıyorsunuz. Yani yoğun bir telefon trafiğiniz var. İşsiz arkadaşlarıma sesleniyorum. İş kapınız açık. Yani şu an hangi kapıyı çalsanız size olumlu cevap verecekler. Yani iş kapınız açık. Uzun zamandır iş bekleyen arkadaşlarım, yani maddi sıkıntı çeken arkadaşlarıma sesleniyorum. İş kapılarınız açık ve hangi kapıyı çalarsanız çalın size olumlu cevaplar gelecek. Sevgili boğa burçları, nişanlınız mı, sevgiliniz mi bilmiyorum ama sevgilinizse bir nişan takabilirsiniz. Nişanlınızsa e, size sürpriz bir evlilik hazırlayabilir arkadaşlar. Yani böyle nasıl desem, gelinliğiniz böyle uzun. Yani bunu nişanlınız size sürpriz yapacak arkadaşlar. Aslında siz hala zamanı var, biraz daha bekleyelim, biraz daha mücadele edelim dediğiniz anda o artık ben birliktelik istiyorum, aynı evde seninle yaşamak istiyorum diyecek ve çok güzel bir gelinlik size alacak. Gelin, gelinliğiniz de balık tarzı arkadaşlar. Yukarıdan dar, aşağıdan hafif geniş balık tipi bir gelinliğe sahip olacaksınız. Ve bununla beraber çok güzel bir gerdanlık da hediye alabilir size.
Yalnız e, nişanlınızın mı, eşiniz mi, annesi bu insan sizi zaten istemiyormuş. Başından beri bu insan sizi istemiyormuş. Ee, biraz zaman geçtikten sonra, bayağı bir zaman geçtikten sonra sizin gerçekten iyi bir insan olduğunuzu anlamış. Ee, oğluna layık bir insan olduğunuzu anlamış ve şöyle göstereyim ben. Artık o da pişman olmuş arkadaşlar. Bakın o da pişman olmuş. Ee, şöyle sizinle karşılıklı bir görüşme yapacak arkadaşlar. Ee, ve sizden af dileyecek. Kayınvalideniz sizden af dileyecek. Hatta gel bizimle beraber aynı evde yaşa diyecek ama siz yaşamayacaksınız. Çünkü zamanında size çok kötülükler yapmış arkadaşlar. Ee, siz onunla yaşamayı istemiyorsunuz arkadaşlar. Evet, dileğiniz oluyor mu? Evet oluyor bakın. İki dilek, biri parasal, biri maddi, biri manevi arkadaşlar. İki dileğiniz oluyor. Bakın o kadar da güzel olmuş ki parasal konudaki e, sıkıntılarınız bitiyor. E, yerine ferahlı günler geliyor arkadaşlar. Siz çok mutlu olacaksınız. Sizi mutlu eden insanlarla beraber mutlu olacaksınız. E, bu mutluluk haberlerinizi de bana yazarsanız ben çok sevinirim. Hayatınızdaki insanın kıymetini bilin. E, çünkü bu insan muhteşem bir insan. Size çok değer veriyor. Siz de onun değerini bilirseniz çok sevinirim. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın. Allah'a emanet olun.